Uf, çocuklar uyumuyor ya. Evde de bir şey yok ki. Biraz dilenmeye mi gitsem? En iyisi gideyim. Ama çocuklar, neyse kendi bahçemizden zaten hep insanlar geçiyor. Oraya gideyim. Lütfen biraz ekmek parası. Çocuklarım aç. Lütfen. Lütfen ekmek parası verin. Lütfen çocuklarım çok aç. Lütfen. Baba. Canım kızım. Baba neden mutlusunuz bu kadar? Merhabalar. Aa, kirleneceksin. Buraya gel çabuk. Aa, gelmiyorum işte. Merhaba. İyi misin sen? Kızım. Mutluyken benim sinirlerimi bozma. Bak kızıyorum, gel buraya. Gelmiyorum anne işte. Siz zaten böyle fakir insanlardan anlamazsınız. En çok ben anlıyorum. Bak kızım. Ya ne var anne ya? Gelmiyorum işte. Yeter ama. Gel dedik mi geleceksin. Tamam mı? Anne, babanın sözünü de dinliyorsan. Anne, gelmiyorum diyorum. Eviniz nerede, bana gösterir misin? Abi de onların evine mi gideceksin kızım? Evet gideceğim anne. Nerede eviniz? Burası. Kızım giremezsiniz. Sen de niye evini söylüyorsun bakayım? Sana da para vermiyoruz. Veriyorsunuz anne. Ne yapmıyorsanız yapın. Bana ne artık, umurumda değil. Ben sizinle yaşamıyorum. Gidin bu bahçeden. Kapının anahtarı var mı? Var. Anne gelin. Aa, kızım, aa, kızım, kızım. Çıkın anne, çıkın. Çıkın anne bahçeden çıkın. Yapmanıza gerek yok. Hayır, bunlar sana kötü davranıyor. Çık, çık, çık. Bir daha sizinle yaşamayacağım işte. Çıkın, çıkın buradan. Çıkın, çık. Arkadaşlar videoyu kısa bir ara vereceğim, bir şey diyorum arkadaşlar. Bu videoda benim ailem var. Bazıları bazılarının yerine geçiyor. Ve böyle bir aslında çocuklar film yazıyor. Bunu da Bugün ve bugünün başka bir videosunda göreceksiniz. Yani şu an çekiyorum. Bundan sonra Dilek bir tane daha çekeceğim ama bu videodan sonra Dilek yayınlanmayacak arkadaşlar. İşte bu yüzden de öyle yapıyorum. Bu da anne çocukları, iki çocuğu dileniyor fakirler. Hizmetçi, baba, kötü bir zenginler fakirlere asla bakmazlarmış. Ve onların çocukları da, yani en büyük çocuk da işte fakirleri çok sever ve o çocukmuş. Öyle bir şey yapıyorlarmış, böyle yazıyorlarmış. Aramız bitiyor arkadaşlar. O zaman videoya devam edelim. Siz beni dinlemediniz işte. Bunu hak ettiniz. Evin nerede? Gel bakalım. Bir daha asla dilenmenize gerek yok. Burası da nere böyle, çok kötü. Çocuklarım bunlar mı? Çok tatlılar. Ben size bir miktar para vermek istiyorum. Ay hiç gerek yok. Biz zaten her gün dilenip alıyoruz. Sizin dilenip aldığınız para bir kuruş bile etmiyor. Hep 50 kuruş veya hiçbir şey almadan geliyorsunuz. Ben sizi çok iyi tanıyorum. Ama siz üzülmeyin, bir şey olmaz. Biz her gün alıyoruz. Bakın istemiyorum. Lütfen ben size bir miktar para vereceğim. Geldim. Bu paralar. Bu çok ağır. Ne kadar var ki bunun içinde? Bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Bununla idare edersiniz. Zaten bende daha bundan daha fazla var. Yani bizimkisi sonsuz para. Merak etmeyin. Açabilirsiniz. Bir dakika.
Ama bu bir miktar bile değil. Bu çok fazla. Biz bunu kabul edemeyiz lütfen. Hayır, edeceksiniz. Etmek zorundasınız. Sizin hiç paranız yok. Sizin zengin olmanızı istiyorum. Lütfen. Ama gerçekten kabul edemeyiz. Bakın lütfen dedim. Bunu ben varken yaptırdığımı pişman etmeyin beni. Ben gidiyorum. Ama ben bu müjdeyi bari çocuklar uyanınca vereyim. Gün sonra, gün sonra. Çantamı da alalım. Çocuklar, hadi çıkabiliriz artık. Anne ya, iyi ki abla varmış. Her gün ona dua ediyorum. Ben de kızım. Ben de anne ve abla. Hadi televizyonu kapatalım. Gelin hadi çıkalım. Lütfen Allah rızası için bir sadaka. Lütfen, lütfen. Anne, onlara da para verelim. Kızım, onlara para vermeyeceğiz. Lütfen. Ama neden? Onlar fakir değil mi? Evet fakir kızım ama normal insan olsalardı, bir hayvan olmasalardı ben onlara çok güzel paralar verirdim. Nasıl yani? Şöyle yani kızım, biz eskiden fakirken bunların çocukları bize para verdi. Fakat bunlar ısrarla bize para vermemeleri için kızlarına yalvardı. Ne? Biz bir hata yaptık. Lütfen özür dileriz. Sizi asla kabul etmiyorum. Böyle artık sürünün. Bu arada kızınız nerede? Kızımız bizi terk etti. Yeni erkek arkadaş buldu. Ay kesinlikle düğününde öyle böyle bir göbek atacağım ki onun kesinlikle düğününe gideceğim. Ve siz bu kıyafetlerle gidebilir misiniz? Bilmiyorum artık, bunlar eski moda oldu ya.
<laughs> Lütfen, biz bir hata yaptık. Lütfen, çok özür dileriz. Bir daha diyorum. Özrünüzü kabul etmiyorum. Sadece size şunu verebilirim. Karnınızı doyurursunuz artık. Çünkü siz gibi hayvanlara bu yakışır. Hadi çocuklar. Gelin. <laughs> Videomuzun sonuna geldik. Bu videoda yani anlatmaya çalıştığım şey, ne kadar zengin olursanız olun fakirlere yardım edin. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum canlarım. Bay bay.